Motorda bir tane bilmediğimiz düğme vardı.
Düğme var. Artık onu da biliyoruz.
Şu.
Evet.
Ben bunu hep merak ediyordum. Hep de unutuyordum
Ünlem işareti abi.
Ben başta şey zannettim onu.
araştırmayı. Bak Yasin biliyormuş.
Uzunlar.
Ne Yasin, bir daha söylesene.
Güç veriyor. Anlık bastığın sürece
Turbo mu abi?
Nasıl yani güç derken?
kısa bir anlık bastığın zaman kalkarken mesela veya dört çekerdeyken
Kalkışlarda mı?
Evet, kaldığında.
bastığın zaman kaldığında bir yerde.
Turbo butonu gibi mi
Ha, bir yere
Aha,
yani?
verirken o he, tamam abi.
evet. Gücü bir an pik yapıp bırakıyor yani.
Tamam.
Bir anlık o.
Anlık.
Ha.
Anlık pik yapıyor yani.
O zaman kalkışlarda işe yarar.
Yani
<laughs>
Yarar.
battığında çıkmanı kolaylaştıran bir durum.
Ya çok ben bugüne kadar
Ha, ben yani hiç bilmiyorum onu.
Ya 450'ciler bilmez.
kullanmadım. Ben
<laughs>
Yo, bizde de var ya. Ayıp ediyorsun ha.
Var var, bizde de var.
<laughs> Bizde de var abi. <laughs> Bizi küçümseme.
bugüne kadar kullanmadım.
Ben de hiç kullanmadım.
Yani hani ama şey olarak anlık güç veriyor yani.
Gerek duymadım diyorsun ya.
Hmm.
Onu bir denemek lazım. Test etmek lazım.
Tabii tabii.
Ya çok da büyük bir şey fark edeceğini bilmiyorum.
O da bir yerde kalacaksın.
Hani yaratır mı bilmiyorum ama çünkü normalde bütün gücü veriyorsun.
Mesela.
Gazı köklediğin zaman
Şimdi bir yere çıkarken lastiği dayıyorsun ya abi, orada gaz vermen gerekiyor ya.
belki kilide aldığında.
Orada.